Eğitim yapıyorlar. Sonucunda öğrenemiyorlar ve ölüyorlar. Böyle sona kadar bu şeyi tamamlamaya çalışıyoruz. 3-1. Aynı anda basmaya çalışacağım. Hop. Acaba ne olacak? Ha, kırmızı kazandı. Niye? Ha. Kırmızı kazandı. O zaman vecd ile secde eden bir varsa taşım. Bunu da böyle şey yapıyorsunuz. Birbirinize atmaya çalışıyorsunuz. Ben bir kere <laughs> bu kaleleri değil de adamı atmıştım. Yani diğer şeye atmıştım. Bu çok eğlenceli abi. Bu çok eğlenceli. Hatta Bunu 4 kişilik yapacağım. Ve evde oynayacağım. <laughs> Evet, 4 kişilik. Aha, burada televizyon izlemek için burada bir şey var. Aa, hemen sarıya boya. Çünkü burası bizim ev, tamam mı? Şuraya sarı sarı şeyler atalım. O değil yani. Burada böyle kapılar var. Mesela mavi şimdi bu koltuğu kapıdan dışarıya götürebilir. Aha da şöyle. Bu koltuğu kapının dışına çıkardım. Böyle oyun arayanınız varsa ve ben arıyorum. <laughs> Böyle istediğimiz şeyleri istediğimiz şekilde yapmak çok eğlenceli. Aa, döndürüyoruz mesela. İşte böyle bir şey bu. Sonra suikast yapıyoruz böyle. Ta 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 ta, böyle kazanıyoruz. Böyle bir şey yani, güzel yani. O zaman diğerine de bakalım. Bu da aynısı. Evet, bu dönüyor. Hoppala. Bu da hani böyle boya vardır ya. Ya Minecraft bilenler için bir tane kutu vardır böyle. O kutuda bir yerlere boya atarsın. O boyalar senin olur. <clears throat> O boyalar senin olur. Roblox'ta bilenler için böyle üstüne gidersin. Üstüne gidersin. <clears throat> Ve o şey senin olur. O top senin olur. O kareler senin olur. Ya da yuvarlaklar. Senin olun dostum. Böyle bunu kasino zannetmiştim. Aha şey. Hayır. Heh. Şuraları patlatıyorsunuz. Oraya eğer bir tane şey girerse. <laughs> Ya gösteremedim. Oraya bir tane top girerse böyle rastgele bir yere top atıyor. Team ise Team 6. Var ya, buralarda çok fazla eğlenebilirsiniz ama maalesef 40 dakika ya da 1,5 dakika. Burada o kadar çok eğlenebilirsiniz ki. O kadar çok şey yapabilirsiniz ki. Vaa, adamlar tuvalette doğuyor mesela. Bu mantıklı bir şey yani. <laughs> Yani o kadar şey ki neyse. Nerede bu ya? Ha, şurada. O zaman başka bir şey var mı? Yatakhaneye geldik. Yatakları ittirerek bir şeyler yapıyoruz. Ondan sonra.
Ama bu farklı galiba. Kesinlikle farklıymış. Aa, Counter Strike, Counter Strike gibi. Counter Strike <laughs> evet, kesinlikle Counter Strike. Neyse. Operasyon! Hayır. Arkadaşlarımı öldürdüler. Ve ikimiz öldük. O zaman bu oyunu bitirelim. He, tankın boss'unu gösterecektim. Tank nerede? Burada. Eski Undertale'cılıyız biz. Aslında 2 yıl oldu. <laughs> O kadar şey değil de. Ve de kontrolleri çok zor. Fazla zor hatta. Buna bittiğinde ne olacağını göstereceğim. O kadar kötü ki. Hop. Hatta değmez. Bak. Patlıyor böyle işte. Neyse. Tavuğun sonu işte. Complete the level. Bir de şeyin, tavuğun şeyini göstereceğim. Neydi ismi? Tavuğun sondaki bitiş çizgisini göstereceğim. Bir de yenilikleri görün. Şey, o hızlanmaya bastığımızda. Aa, olmadı. Nasıl ya? Ay, nasıl olur? İşte sonu da böyle. Ah, neyse o zaman prolar. Bu bölümde bu kadar olsun. Bir de böyle kupalar falan var işte. Öf, çok sıkıcı. Evet. Burada bir şey daha. Öldürün beni ya. Üf. Falan filan. O zaman her neyse prolar, bu bölümde bu kadar olsun. Hoşçakalın. Bye bye.